Hayatımdaki en iyi yirmi beş lira olabilir. Allık kadına birisi yeni allık paleti mi dedi? Beaulis'in yeni allık paletini inceliyoruz. Ama bu sandığın videolardan değil. Ben hepsini göstereceğim yüzümde. Alttaki üç renk de bu şekilde. Muazzam gözüküyor gerçekten. Sonra ortadaki Ben paleti almak istediğimde bütün renklerini tam olarak anlayamadım. Çünkü hepsini gösterebilen kimse yoktu. O yüzden bu görevi üstlendim. Yapıları o kadar güzel ki ama yüzümde yer kalmadı. Almayı düşünüp rengini seçemeyenler için bütün renkleri gösteriyorum yüzümde. <laughs> Alnıma sürmeseydim iyiydi. Işıltılı yapısını bozmuyor. Ayrıca pigmenti çok iyi. Hemen sabitlenmiyor. O yüzden böyle kolayca dağıtabiliyorsunuz. Böyle bildiğiniz pastel boya gibi kokuyor. Bu allık paletine bayıldım kızlar. Gratis'e koşmak için hala ne bekliyorsunuz?